Merhaba arkadaşlar. Bugün size zihin kontrolde telepatiden bahsedeceğim. Telepati aslında e, bildiğiniz gibi çok karmaşık bir şey değil, tahmin ettiğiniz gibi. Çok karmaşık bir şey değil yani bir kişinin zihnini diğer bir kişiye bağlayıp kişinin iç sesinin diğer kişiye aktarılması. Aslında bunu birden fazla kişiye de aktarabiliriz. Yani grup telepatisi olarak da, grup iç ses iletimi olarak da düşünebiliriz. Ee, bazı kaynaklar bunu kişinin kişiden kişiye telefon açması gibi, zihniyle kişiyi araması gibi olarak da e, açıklıyor. Onun dışında telepati zihin okumanın da e, zihin okumanın da kendisidir gibi diyebiliriz yani. E, telepati, zihin okuma, e, iç sesinizi bir bilgisayara aktararak iç sesinizin çıktısını, yani yazılı tekst, tekst halini, yazı halini görebilirsiniz. Ee, telepati aynı zamanda zihin okumadır. Zihin okuma da aynı zamanda telepatidir. Evet. Zihin okumadır. Yani şimdilik kafam o kadar bilgiyle dolu ki arkadaşlar. Size ne aktarsam, nasıl yapsam e, düşündürüyor. Ama bu, bu aralar başlıyorum. Neredeyse her gün bir video atacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.